Yüzlerce insan da Allah razı olsun belediyemizden şöyle ortak bir alan oldu, buluşma mekanımız oldu. Rize dışından misafirimiz gelince bir yere getiriyoruz onları. Denilmeleri duyunca biz de mutlu olduk tabii.
Rize Belediye Başkanı Rahmi Metin, şehrin çok özel noktalarına özel tesisler yaparak belediye eliyle halkın hizmetine sunduklarını söyledi.
Rize'nin uç noktalarında, yani ben Isırlık'a müthiş bir mesireli alan yapıp bir işletmeciye teslim etmem çok mantıklı değil. Çünkü oraya biz devasa masraflar yaptık ve orada özel sektörden ziyade devlet eliyle, yani belediye eliyle oranın işletilmesini halk istedi bizden. Biz de onu karşıladık.
Isırlık Tabiat Parkı tesisi gibi şehrin girişine yapılan Deniz Feneri tesisi de konseptiyle beğeni topladı.
Rize'yi yüz yıl, iki yüz yıl simgeleyecek belki de herkesin selfie'lerine konu olacak Deniz Feneri konseptinde. Çünkü orada normalde beş yüz metre daha Fener tarafında eski bir deniz feneri vardı. bin sekiz yüz altmış dörtlerde yapılan. Onu canlandıralım, yaşatalım diye içerisinde deniz müzesini de koyduk. Rekreasyon alanlarında vatandaş geliyor, oturuyor. Çok da güzel oyun alanları var. Şimdi böyle bir yeri yapıyorsunuz. Bu artık özele verilemez bir noktaya geliyor. Sizin işletmeniz lazım.
Açıldığı andan itibaren Rize halkının buluşma noktası haline dönüşen meydan tesisleri belediye eliyle işletilecek.
Meydan herkesin ben geldiğimden beri üzerindeydi. Biz Çaykur'a teklif ettik önce. Çaykur çayla konseptiyle burası sana yakışır diye. Çaykur düşünmeyince orayı, bize de o etraftaki birçok kişi aman ha burayı özele vermeyin dediği gibi özelden isteyen sayı da çoğalınca buna versem bu küsüyor, buna versem bu küsüyor. O zaman belediye eliyle bir verilmesi gereken bence burasıydı. Şehrin dışındakiler değil, burasıydı. Ama bu da belediyenin eliyle ve bize belki beş kişi ya ne işi var burada demekle e biz burada çok kâr mar etmiyoruz. Mevcut iki yüz kişiyi istihdam edelim, onları çevirsin yeter bizim için.